Bingöl programımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi de Bingöl'ün belki de en güzel kafelerinden birinden sizlere sesleniyoruz ve onun genç işletmecisi sevgili Ömer Ayrancı ile birlikteyiz. Nasıl bir yerdeyiz, buraya gelen misafirlerine neler sunuyor onu birlikte değerlendireceğiz. Merhabalar Ömer Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Öncelikle mekanımızı bir tanıyalım. Nasıl bir yerdeyiz, ne kadarlık bir alan, kaç katlı?
Mekanımız Bingöl'ün en gözde mekanı, en büyük mekanı. Kat sayısı olarak da en fazla yani kapasitesi olan bir mekan.
Hı hı. Hı hı.
Giriş katı, balkon kısmı ve teras katı olmak üzere 3 kata ayrılıyor.
Kaç kişi ağırlayabiliyoruz?
Şöyle, normalde 500 kişiye hitap ediyor ama bu süreçten dolayı 250-300 kişi yani ağırlayabiliyoruz, evet.
Civarında ağırlayabiliyorsunuz. Şimdi tabii kafe olduğumuz için insanlar tabii bu güzel kafede hem zaman geçirmek ister hem de lezzetleri için geliyor. Gün kahvaltıyla başlıyor. Kahvaltıyla başlayalım. Neler sunuyoruz misafirlerimize?
Ya serpme kahvaltımız var.
Hı hı.
20-28 çeşit oluyor.
Hı hı.
Kahvaltı tabağımız var. Günün çorbası var menümüzde.
Hı hı. Kahvaltıda çorba da sunabiliyoruz.
Evet.
Evet.
Kahvaltıdan sonra öğle servisi başlıyor.
Hı hı.
Yemek, dünya mutfağı, yöresel yemeklerimiz var.
Hı hı. Akşam servisinde bunlar devam ediyor.
Evet, akşam servisinde devam ediyor. Yani gün sonuna kadar dünya mutfağı, sıcak soğuk içecekler, ya menü bayağı geniş.
Hı hı. Masamızda da zaten bir kısmını sergiledik ama bir tek tek de isim verelim böyle en çok beğenilen, tercih edilenlerden özellikle.
Evet. Ya özellikle kaşarlı köfte sunduk. Yani çeşit çok ama her şeyi de yapamıyoruz şu anda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aynen öyle.
Kaşarlı köfteyi bayağı seviyorlar. İçli köftemiz var yöresel olarak.
Çok güzel.
Tatlı çeşitlerimiz var.
Bingöl'e özgü olan bir sunum değil mi köftemiz?
Evet, yani Urfa yöresinde kızartırlar ama Bingöl'de, yani Bingöl'e özel mi değil mi bilemiyoruz ama Bingöl'de bu bölgede haşlanarak veriliyor.
Haşlayarak sunuyoruz. Hı hı. Evet, bu bölge Elazığ, Karakoçan ve Bingöl haşlayarak daha sağlıklı ve daha lezzetli buluyorum ben.
Evet.
Bunun yanı sıra tatlılarımız var.
Tatlı çeşitleri var, fırın sütlaç var. Hepsi bize ait.
Hı hı.
Kendimiz yapıyoruz, ustamız yapıyor.
Hı hı. Neler söyleyelim son olarak?
Ali Bey'e gelmeyi düşünen müşterilerimiz kaliteli bir kadroyla, evet,
İçleri rahat olsunlar bir kere, değil mi? Çok güzel bir yerle karşılaşacaklar.
kaliteli bir kadroyla karşılaşacaklar. Yani bizim hatta kendi içerimizde bir şeyimiz var. Hizmet avcıları hashtag ile.
Hı hı.
Yani hepsi hizmet adına bayağı kendini geliştirmiş insanlar, donanımlı insanlar.
Çalışan, emek harcayan, evet.
Buraya geldiklerinde hiçbir şekilde pişman olmazlar. Yani her türlü hizmetin yani evet en iyisini sunarız.
En iyisini sunuyorsunuz. Gerçekten A+ düzeyde hizmet sunuyorsunuz. Tüm bunlar için de kutluyorum. Yeni projelerinizde görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm güzelliğiyle devam ediyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.